Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem görseliyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüm. Şekil vermesi oldukça eğlenceli, çok güzel bir poğaça tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık sütümüzü, bir paket instant mayamızı ve bir dolu yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir tane yumurta akımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Malzemelerimizi iyice karıştırdıktan sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Unumu öncesinde eleyerek hazırlamıştım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyulaştıktan sonra çırpma telini içerisinden çıkartalım ve yoğurmaya elimizle devam edelim. Kasemizin içerisinde toparlamış olduğumuz hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım. Ve bu şekilde elimizle beş altı dakika kadar yoğuralım. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız hazırlayacağınız tariften o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız hamurunuz güzel maya tutmaz ve poğaçanızın dokusu da güzel olmaz. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir kıvamda olması gerekiyor. Daha sonra kasemin içerisine aldım. Üzerini streç filmle hava almayacak şekilde kapattım ve kalın bir bezin içerisine sardım. Sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Hamurum yaklaşık kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerine hafifçe un serptikten sonra önce kasemin içerisinde toparladım.
Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. Yaklaşık dört beş saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi yapmamızdaki amaç poğaçalarımız piştikten sonra maya kokmaması için. Hamurumuzu büyük bir beze haline getirdikten sonra üzerine tekrar hafifçe un serpelim ve bir hamur kesme aparatı ile bezelere ayıralım. Ben bu ölçülerle on bir adet poğaça hazırladım. Bezelere ayırmış olduğumuz hamurumuzu avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bütün bezelerimize şekil verdikten sonra üzerlerinin kabuklanmaması için temiz bir bezle örtelim. İlk şekil vermiş olduğum bezelerimden bir tanesini tezgahımın üzerine aldım. Hafifçe un serptikten sonra bir merdane yardımıyla uzunlamasına açtım. Bu açma işlemini yaparken hamurumuzu ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açalım. Daha sonra bir pizza kesme ruleti ile uçlarına gelmeyecek şekilde hamurumuzun orta kısmına kesikler atalım. Kesmiş olduğumuz hamur parçalarını alttan üste olacak şekilde birbirinin içerisinden geçirelim. Geçirmiş olduğumuz her bir hamur parçasını bırakıp bir sonraki geçireceğimiz hamur parçasını tutalım. Daha sonra orta kısmına iç harcımızı yerleştirelim. Ve hamurumuzun kenar kısımlarını sıkıca kapatalım. Şekil vermiş olduğumuz poğaçamızın uç kısımlarını da birbirine yapıştırıp iyice kapatalım ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Üzerini temiz bir bezle örtelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Ben iç harç olarak patates kullandım. Bir tane haşlanmış patatesimi iyice ezdikten sonra üzerine bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzumu ve ince ince doğramış olduğum yarım demetten daha az maydanozumu ekledikten sonra malzemelerimin hepsini iyice karıştırdım. Sizler dilerseniz bu tarifi hazırlarken kıyma, ıspanak ya da peynir de kullanabilirsiniz. Eğer tarifi peynirli hazırlayacaksanız kaşar peyniri kullanmanızı tavsiye etmem. Kenarları açık olduğu için kaşar peyniri poğaçamızın içerisinden akacaktır. Hamurumuzu yeteri miktarda ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açtıktan sonra bir pizza kesme ruletiyle üzerine kesikler atalım. Kesmiş olduğumuz her bir hamur parçasını alttan üste gelecek şekilde birbirinin içerisinden geçirelim. Geçirmiş olduğumuz hamur parçasını bırakıp bir sonraki geçireceğimiz hamur parçasını tutalım. Bütün bezelerimiz bitene kadar bu şekil verme işlemine devam edelim. Şekil vermiş olduğumuz poğaçalarımıza bir fırça yardımıyla üzerlerine ve kenarlarına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. Ben iki adet yumurta sarısı kullandım. Sizin kullanacağınız yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre bu miktar değişebilir. Bu işlemi yaparken hamurumuzun mayasını söndürmemeye dikkat edelim. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderelim. Pişirme süresi veremiyorum. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Ve poğaçalarımız hazır. İster kahvaltı sofralarınız için, ister beş çay saatleriniz için hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şöyle hep beraber dokusuna da bakalım. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde pişti. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.